Konya'da çocuklar teravih namazını kıldığı sırada ayakkabılarının yanına hediye bırakılıyor. Bakın neden.
Hediyem güzel ya. Evet.
Namaz sonrası ayakkabılarının yanındaki hediyeleri görünce mutlu oluyorlar. Konya'da çocukları teravih namazına teşvik etmek için önemli bir etkinlik yapılıyor. Çocuklar camiden çıkarken güzel bir sürprizle karşılaşıyorlar.
Teraviye giden çocukları sevindirmek isteyen dernek yetkilileri onlar namazdayken buraya geldi ve gördüğünüz gibi ayakkabılarının içine hediyelerini koydular. Sürpriz oldu mu?
Evet, çok güzel.
Sevindin mi?
Evet.
Çocukları camiye teşvik etmek için böyle sürpriz hediyeler hazırladık. Onları böyle işte sevindirmeye çalışıyoruz.
Çocukları çok seviyoruz. Çocuklara değer veriyoruz. Çocuklara önem veriyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukları camide görmekten, çocuklarla beraber ibadet etmekten mutlu ve huzurlu. Bizler de onu örnek ve rehber edindiğimiz için çocukları her defasında önemsiyoruz.
Gördüğünüz bu çocukların hepsi cami cemaati. Onlar her gün teravih namazına geliyor. Büyükleri de onları bu alışkanlığından dolayı hediyelerle sevindirdiler. Camiye gelmeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Evet.
Zaten Kur'an kursuna da gidiyorum ayrıdan. Yani seviyorum. İbadet etmek güzel.
Hediyelerimizi aldığımız için çok mutlu olduk.
Çocukların oruç tutması için de Osmanlı gelenekleri yaşatılıyor.
Onlar oruç ibadeti ve alışkanlığı kazansın diye Osmanlı geleneği olan ilk gün orucunu satın alma geleneği de başlatmıştık.